Evet, bugün levan yapacağız arkadaşlar. Genç maya. Genç maya için hatırlarsanız mayanın onuncu gününde bizim maya oluşumunda e, yüzme testinden geçmişti mayamız. Dolayısıyla ben şimdi bu kısmını atmadım. Ayırdım ana mayadan bir kısmını ve e, bir su bardağı su, bir su bardağı un ile karıştıracağım. Ana mayadan alıp bir gece önceden besleyip ertesi gün yine ekmek yapabilirsiniz. Şimdi ben Ee, üzerine bir su bardağı su koydum. Yaklaşık bir iki kepçe kadar, yani dört yemek kaşığı ana mayadan aldım levan yapmak için. Bir su bardağı su, bir su bardağı da un ekleyeceğim ve e, karıştıracağım arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş ekleyelim. Oda sıcaklığında bir gece boyunca tutacağız. Ee, daha sonra bu mayayı ekmek yapımında kullanacağız. Levan neden yapılır derseniz şöyle bir durum var. Şimdi diyelim ki mayanız oluştu, dolaba kaldırdınız ve beş gün önce beslemiştiniz. Diyelim ki onu direkt alıp kullanamayız. Biraz ekşi bir tadı olacağı için. O yüzden çok asitli olduğundan dolayı arkadaşlar biz burada genç maya oluşturuyoruz. Genç maya arkadaşlar bir gecede hemen oluşuyor. Dediğim gibi bunu güzelce karıştıracağım. Ve bu ağzı kapalı bir şekilde. Evet, ekmek yapım videosunu yarın sabah çekeceğiz. Bu şimdi e, akşam dört beş saatlerinde bunu yaptım. Ertesi gün sabah direkt bunu ekmeğin içine alıp ekmek hamuruna katıp direkt ekmeğimi yoğurabilirim arkadaşlar. Evet, levan oluştu bu şekilde genç mayamız. Ee, bunu yapmadan önce mutlaka tabii ki ana mayadan aldığınız kısmın su testine bakmanız gerekiyor. Onun mutlaka yüzme testini geçmesi gerekiyor. Geçmediyse eğer kullanmayın sakın. Evet, bu şekilde ağzını kapatıyorum ve e, bir gece mutfakta bekleyecek. Yarın ekmek yapacağız. Mayamızın kıvamı nasıl olmalı bunu göstermek istedim size. Şu Eğer böyle baloncuklar oluştuysa kıvamı da şu şekilde bakın. Çok yoğun bir maya. Bakın baloncuklara, bunlar her şeyin yolunda gittiğini gösteriyor. Şunlar. Evet, mayası böyle olanlar buzdolabına kaldırabilirler arkadaşlar. Levan olarak ayırdım. Kalanını da e, bu şekilde Besledim. Bunu artık buzdolabına ayırabilirsiniz. Evet. Mayamız hayırlı olsun arkadaşlar. Dediğim gibi isim vermeyi unutmayın. Benimkinin adı Kibele. Ne yapacağız? Bugünden sonra bunu buzdolabına kaldıracağız. beş günde bir besleyeceğiz ve tekrar dolaba koyacağız arkadaşlar. Evet, beş gün arayla besleyeceğiz. Ee, gayet güzel oluştu. Baktığınızda şunlar gerçekten e, çok güzel oldu. Evet, mayanız hazır. Güle güle kullanın arkadaşlar.